Şu anda Antalya Merkez Çağlarca Köyü'ndeyiz. Ve Kerim Hoca'nın çiftliğindeyiz. Şu gördüğünüz bazlama
Bazlama.
ve gördüğünüz Moğol Cengiz Han'ın torunlarından isminizi söyler misiniz?
Merhaba. Merhabalar.
Yıldız.
Yıldız Cıldız.
Cıldız. Yıldız diyoruz biz değil mi?
Evet.
Evet.
Çingiz Han'ın torunuyum ben.
<laughs> Şu anda karşımızda Ayzade Hanım. Kendinizi tanın, memleket Kırgızistan.
Kırgızistan, selamlar. <laughs>
Şu anda ortaklaşa bir yemek düzenlemesi içerisindeyiz. Bazlama yiyeceğiz. Arkasından kuzinede tavuk yiyeceğiz. Tabi bunlar bütün Kerim Hoca'nın çiftliğinde ve Suzan Hanım'ın el maharetine dayalı ürünleri tüketmeyi düşünüyoruz.
Sana göstereyim mi tepsiyi?
Tepsiyi göster bakalım. Kuzine sobasında şu anda evet fışır fışır kuzine kebabımız, tavuk kebabımız olmakta.
Oo, çok güzel.
Daha olmadı, olacak.
Biraz sonra onu. Şimdi
Siz tavuk bahane yapın.
Yıldız Hanım, sen ip getirdin mi? İp, ip.
Ayrana koymuyor musunuz onu?
Yok.
İp,
Ne gerek var o?
Biz ayrana koyuyoruz.
ipe çok gerek var. Neden biliyor musunuz?
Yoğurt.
Biraz sonra tavuk yiyeceğiz.
Yoğurt var sonra ya yoğurt sonra fırına koyuyoruz.
Kuzinede tavuk yiyeceğiz. Ama iple sizin ellerinizi bağlayacağız.
Baharat.
Bizim de ayaklarımızı bağlayacağız. Biz Türkiye'de böyle yaparız.
O tavuktaki koku.
Neden?
Misafirlerin ellerini bağlarız. Ziyafet verdiğimiz zaman kendimizin de ayaklarını bağlarız ve beraberce yeriz.
Çok iyi bir gelenek değil bu.
<laughs> Misafirperverliğe uymuyor.
Niye?
Evet. Ben Türklerin misafirperver olduğunu öğrendim ya.
Ya biz misafirperveriz.
<laughs> O zaman niye?
Sizden hiçbir şey esirgemiyoruz. Bakın buyurun yiyin.
Her şey ortada ama yok, yemek yok.
Ama Ayzade Hanım,
<laughs> Bu sadece gösteriş mi?
Gösteriş. <laughs>
siz ip getirdiniz mi? İp.
Yok.
İp bize çok lazım olacak.
Burada vardı, ben onu ha, attım.
Sakladım.
Sakladın. Yani bizim sizin eli, elinizi bağlayacağımızı anladığınız için sakladın yani, değil mi?
Bu bir espriydi kardeşler. Benim Moğol kardeşim.
Evet.
Hoş geldin. Antalya'ya şeref getirdin. Seni ağırlamaktan, konuğumuz, misafirimiz olmaktan çok mutluyuz. Ve te- bizlere katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Teşekkürler size de.
Ayzade Hanım, gerçekten sizi e, ağırlamaktan, yani misafirimiz olmaktan gururluyuz. Ve bize katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Siz, siz, Mo, siz de Moğolistan'a gelin.
Tamam, gelelim.
Biz sizi bekleriz orada.
Ben uçağa binemem. Uçak korkum var.
Ve
Panik atağım var. Ne yapacağız?
Oo, o zaman siz sadece üç yıldan sonra gelirsiniz.
Üç yılda gelebilirim ben.
Yürüyerek ise on yılın içinde.
evet. Ve böyle ip bağlama geleneği yoktur bizde.
Yok mu?
Bol bol yemek yiyeceksiniz.
Bol bol.
Evet.
Tamam.
Kerim olmadı ki daha ya.
Olmuştur, olmuştur.
Olmadı hayatım, olmadı. Tamam haydi bakalım.
Şu anda kuzine sof- sofrası hazır. Birer tane küçük birer parça alabilirsiniz. Ayzer, oturur musun?
Şimdi.
Şimdi ben bunu biraz çevireyim.
Teşekkürler. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Çok güzel kokuyor.
Afiyet şeker olsun.
Elinize sağlık.
Ya Suzan, ipi gene getirmedin ya. E gene eli boş kaldı bunun şimdi ya. Bize kalmayacak bu.
Şimdi tümüyle yiyeceğim.
Eski iplik olsa tamam.
Hazır olun. Tümüyle yiyeceğiz şimdi.
Şu neydi? Ali patlıcan kebap.
Size, size koymayacağım de. Patlıcan.
Patlıcan kebap yemesi sevap.
Patlıcan mı?
Patates.
Patlıcan. Patlıcan bu mu? Aa, bu yok.
Yok.
Yok, patates.
Aha.
Patlıcan burada bak. Bak şu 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 patlıcan. Şu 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 evet.
Ha, evet evet.
Patlıcan bu.
Ayzade, oturur musun?
Ben bakmak
Çok güzel
Pişti mi
istiyorum.
ya.
bilmiyorum ki.
Bakma ye. Burası bakma ye bölümü. Kendin pişir, kendin ye.
Bakarak zevk alır insan.
Önce değil mi?
Bakarak, bu kız bakarak doyar.
Evet.
Ona bir şey vermeyin.
Pişmemiş işte oğlum patates.
Yani sen
Bu yüzden kilo almıyorum.
Bu yüzden zayıf o.
sen ondan zayıfsın. Bakarak doyuyorsun, öyle mi?
Evet.
Sen yiyerek doyuyorsun.
Evet ama ben şey.
Biz birbirini tamamlıyoruz.
Tamamlıyorsun.
Yani sen eksik olanı ondan alabiliyorsun yani.
Ama
Şöyle onu ye, patatesler pişsin.
Tekrar gene
Çünkü patatesler niye öyleyse pişmemiş.
piş, biraz daha pişmeye devam etsin. Biberlerimiz de hazır.
Böyle de yiyebilirsin tadına bak.
O biberler de sobada.
güzel. Çok güzel bakınız ya.
Ah.
Güzel bir eser. Bir tabakada.
Fransız restoran gibi.
Yok ya, Fransız restoranlar biz sollayalı bin beş yüz yıl önce oldu. bin beş yüz yıl önce sofra so, sofra adabını onlarla geçtik
Bıçak verir mi?
Bıçak
biz.
Bıçak istiyor musun?
getireyim.
Ne yazık ki onlar Fransız kaldılar.
Çok güzel.
Sofra adabına, sofra kültürüne. Biz onları solladık. Kusura bakmazsanız
Çok iyi, oturun.
Evet, horozumuz da uzun uzun ötüyor. Kapıyı aç da dini horoz da bir ötsün bir ara. Duyuşu, ötüşü buraya duyulsun.
Çok iyi. Afiyet olsun hepinize.
Afiyet olsun, buyurun. Şu anda horozumuz da, denizli horozumuz ötüyor sizin için.
Hmm, selamlıyor mu bizi?
Evet, hoş geldiniz sayın misafirlerimiz diyor.
Akıllı bir horoz.
Evet, benim horozum akıllıdır.
Çok iyice terbiye etmişsiniz.
Bunu evet Moğolistan'a söyleyeceksin. Bak, Kerim Hoca'nın bir horozu var. Bizi böyle referanslarla karşıladı.
Muhakkak.
Evet. Evet.
Oo, tam serenat yaptı.
Hmm.
Evet.
Kardeşim yesene, buyur.
Çok seviniyorum. Siz de oturun, gelin.
Tamam, yiyeceğiz, sen devam et. Sen.
Erikler ne kadar güzel çiçek açmış.
Şimdi bunlar bizim anladığımız, anlamadığımız bir dilde konuşuyorlar. Ne konuşuyorlar? Bir herhalde güzel olduğunu söylüyorlar sofranın. Konuşun.
О, так вкусно прям вообще, необычно. У турков есть передача.
У нас тоже есть такое, но здесь необычные специи добавлены. Поэтому здесь и необычный вкус.
Ну, видишь, его... Во, я хотела уже сразу сказать. Это как бы благословенная земля. Получается, здесь много продуктов всяких, поэтому вот это изобилие.
Да.
А у нас мало.
Нет, у нас тоже есть те же самые продукты, просто у них по-другому все это готовится, и поэтому и вкус другой.
Vallahi bir kelime anlamadım yani. Devam edin siz. Boş ver, anlatın.
Знаешь, есть передача у турков, э, называется «Gezelim görelim». Там одна женщина, она, короче, вот тоже вот так еду они делают, и она прям это, ну, показывает, и как она прям ест, аж слюнки текут. И вот сейчас вот я как бы попала в эту атмосферу.
<laughs> Счастливая.
Вообще так интересно вот оказаться, вот это все попробовать.
Многие хотели оказаться на нашем месте, но мы на своем месте.
Спасибо Керим Бею, Сюзанна Абле за то, что она вот такую вкуснятину сделала и нас пригласила.
Spasiva'yı anladım. Teşekkür ettiler. Spasiva dedi Suzan.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Yani teşekkür ederim dedi.
Sen пожалуйста de.
Afiyet olsun. Пожалуйста.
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 Bajausta. Ne demek o bajausta?
Пожалуйста.
Rica ederim.
Rica ederim.
Rica ederim. Spasiva te, e, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Пожалуйста.
Bajausta rica ederim.
Пожалуйста.
Yani önemi yok.
Evet, evet.
Ya kardeşlere teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.